Hey, oğlun geli.
Gelin, gelin.
Gözün aydın hano ana.
Sağ olasın.
Gözün aydın ana.
Sağ olun, sağ olun. Almanyalardan gelin, düşmanlar çatlasın.
Hey ya.
Hey, damadım geli.
Kurban olam ona, kurban! Yavrum!
Çocuklar kıpırdamayın. Hadi bakayım, nizamı intizamı bozmadan öylece durun. Aferin yavrum.
Şimdi beni iyi dinleyin. Bilir misiniz? Görür görmez davulu gümbürdet. Sen de zurnayı zartlatmadan üfle. Memo ayağa basar basmaz sen de kurbanı kes. Gelen devlet kuşudur ha, ona göre. Marklar geliyor, marklar.
Ay, arabaya bak!
Mercedes'in şıklığına bak!
Kız canı, gözün aydın. Hele Memo bir gelsin, haftaya nikah. Değil mi kız?
Darısı sizin başınıza kızlar. Kısmeti neyse sağa vurdu kız, Memo gibisi zor bulunur. Hano ana, senin de gözün aydın.
He, kolay mı? 3 yıldır Almanya'dadır Memo. Oğlumun hasretliği burnumda tütüyor. Hele bir gelsin kurban.
Markları bastırdı mı köyün yolu, çeşmesi.
Caminin bütün masrafları.
Okulun çatısı.
Ağanın cakasını bozacak. Bütün köylünün borcunu ödeyecek. Hepsini yapar Memo. Hele bir gelsin.
Aha gelin, çal ulan çal!
Bıçağı vurun mu?
Ya ulan vurma, ayağı toprağa değsin. Hey! Değil mi? Ha değil.
Zaten iyi bir araba değildi canım. Memo'ya daha lüküsü yakışır.
Hey ya, aha gelin gelin ulan çalsana!
Bıçağı vurun mu? Bıçağı, bıçağı!
Ya yok ulan vurma vurma, ayağı toprağa değsin kavlatın.
Bu da değil.
Anne nerede kaldı ki?
Bugün gelirim diye yazmamış mıydı?
He, öyle demiş idi.
He.
Ay mımdır, zıvay mımdır, dray mımdır, bir mumdur, 14 mumdur.
Bu sesi bir yerden tanıyayım.
Bana bir fotoğraf olsun.
Yoksa hani o, bu onun sesi!
Bu ne güzel düğündür haninna, haninna, haninna.
Memo'nun sesi!
Sağ ol kurban.
Yavrum hoş gelmişen! Uy!
Anne!
Anam! Sen mi sen Memom? Kurban anan sana! Uy gel öpem, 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 öpem! Uy!
Ne bakırsınız la davar gibi?
Araba nerede? Ha?
Hangi araba?
Mercedes lan, resim çektin mi sen?
Ha o mu?
Canım arkadaşındı.
Kurbanı kesen mi muhtar? Ayağını toprağa bastı.
Dur la dur! Ula sen 3 yıldır Almanya'da bir araba alamadın mı?
Ne arabası muhtar? Başlık parasını zor toplamışım. Kaçak işçi çalıştık Almanya'da. Her huduttan kapı dışarı ettiler. Cano, nasılsın kız?
He. He.
Başlık tamam.
İyi.
Ula biz de tam adama bel bağlamışak. Yürüyün bakalım. Yürü kız, yürü!
Dur baba!
Yürü!
Ya bunları ben mi davet etmişim? Niye kızıyorlar hani?
O kürk meselesi. Kürkün olmadığını anladılar. Güzel yüzün için mi gelmişler sanıysen?
Buralarda ne var ne yok?
Aa iyice azıttı.
Cano?
Adiyem borçları istiyor.
Ya Cano?
Bizde para mı vardır veremeyem tabi.
Cano, Cano!
Canı ulan, adiyem bizi inleti a.
Cano'yu kim inleti?
Vallahi beni dinlemeyesen ha! Yine eskisi gibi sopa isteysen!
Ben de hediyeni vermem. Cano'ya da getirdim.
Patla emi!
Bak aney, sana ne hediye getirmişim.
He! Aa, bu ne ki?
Bilmiyor musun sen?
Yo!
Misker misker, bak!
Dur lan, kırdım be!
Ne kırması kız, iki parça.
Ha, niye yarı ki?
Her bir şeye yarıyor. Elmayı soyusun, içine atısın, hemen suyunu çıkartıyor.
Yok be!
He, sade elma değil, her bir şey yapıyor. Al.
Allah Allah! Bak bak! Tarhana çorbası da yapayım mı Memo?
Koy tarhanayı, koy suyunu, ek tuzunu biberini, tak fişe, saniyesinde çorba olsun.
Allah Allah, bu gavur milleti neler de bilir!
Koş getir tarhanayı.
Sağ olasın yavrum! Ah, baban da sağ olaydı da bu günleri göreydi. Kurban anan sana kurban! <laughs> Şimdi biraz da tuz koyak. Biraz da karabiber. <laughs> Çatlasın komşular! Tamam, baba Memo, kurban olam. Hadi işle şunu da, içelim tarhanayı ağız tadıyla. <laughs>
Ya bismillah. Allah, ne oluyor ya?
Ana! Ulan kocan bak Memo! Her tarafı berbat ettin ha! Sen de şu be!
Allah Allah, tarhana olmuyor demek. <laughs>
Bir de gülüy! Oğlum Almanyalara gitmiş, getire getire anasına bir benzemeyen bir kutu getirmiş. Ananı hiç düşünmedin değil mi? Rahmetli babanı vurduklarında daha 7 yaşındadın. Saçımı süpürge etmiş, seni yetiştirmişem. Bu boya getirmişem. Yaptığına bak! Bu ortalığı kim temizleyecek şimdi ha?
Ana kurban olan. Bak bir evlenem, Cano eve gelsin, senin elini soğuk sudan sıcak suya sokturmaz. Hepimiz rahat ederiz. Sen hemen nikah hazırlığına başla, ben başlık parasını ayarlamışım.
Ya rahmetli babanın kanı? O ne olacak? Ortada mı kalacak?
Babamın katili mapustadır aney. Zaten orada çürüyüp gidiyor. Biz nikaha bakak.
Mümkün yok Memo. Baban Abdo Davaroğlu'nu furan, o Sülo hıyartosunun kanı dökülmezse bu nikah olmaz. 200 yıldır töremiz böyledir Memo. Rahmetli sağ olsaydı sıfatına tükürürdü senin.
Söz ana, hapisten çıkarsa vuracağım onu. Ama ölünceye kadar çıkmazsa ben de bekar mı ölem? Bunu mu istese? Soyumuzun üremesi gerekmez mi?
He, o da gerekir.
Öyleyse biz nikaha kıyalım. Sülo ne zaman hapisten çıkarsa ben onu vururum. He mi kurban?
Bilmem ki. Hele bir ağaya danış. Destur verirse bize yemek düşer.
Vay vay vay, hoş gelmişsin, Davaroğlu da var.
Sayende ağam.
Senin için Almanya'dan gelip köyü satın alacak dediler.
Haşa ağam. Senin elinden köy alacak adam daha anasından doğmamıştır.
Aferin ulan Memo, sen Almanya'da bayağı adam olmuşsun.
Sağ ol ağam.
Ya Alman kızları ha? Anlat ulan anlat.
Almanya karılarının hepsinin tüyü bozuk. Çoğu çıplak geziyor. Ben hiçbirine bakmamışım. Ağam, sana hediye getirmişim, kabul et. Bu da Almanya hatırası.
Bu ne ki ula? Dürbüne benziyor.
He ya, karı dürbünü.
Bana ne verirsen ula bu karı dürbününü?
Erkekler içindir. Hele bir bak ağam.
Ha. Ula içinde karı vardır Memo.
He ya, Alman karıları. Tıpkı sinema gibi değil mi?
Öyle bir oynamaları eksik. Ula hırbo, sen bu ha! <laughs>
Vallahi harama uçkur çözmemişim. Benim gözüm Cano'dadır. Ben Cano'yu isteyeyim. Evlenmek için senden destur almaya gelmişim.
Hoş dirsen de kanun filan olacak. Babanı vurmuştur. Onca kan ortada mı kalacak hırbo?
Sen onu ölmüş bile ağam. Eğer ölmeden mapıstan çıkarsa alnının orta yerine dayarım kurşunu, ahtım olsun.
Onu bunu bilmem, töre töredir. Ben ona değil, avradı Ayşe'ye acirem. Genç yaşta dul kalmıştır garip. Of! Of! Ula esahtan bu kadar güzel mi be?
Bir bakayım dur.
Oy, oy!
Üf, sahiden güzelmiş be.
Of ne be!
Dur bakayım.
Ula! Ula bırak hırbo!
Çekme canım, çekme, dur.
Ula bırak!
Bir dakika.
Bırak ula!
Üf. <laughs> Aa, Cano ile evlenmeme destur verir misin?
Ana! Ya bak! Ha. De hadi verdim gitti.
Sağ ol ağam.
Unutma ha, mapıstan çıkar çıkmaz furcon siloyu değil mi?
Ben size demedim mi? Aha gördünüz işte. Oğlu Almanya'ya cıbıl gitti, cıbıl geldi. Bütün köylüyü ayağa kaldırmıştı. Hani araba, yürüyenler, hediyeler? Hani köylünün ağaya olan borçlarını ödeyecekti.
Senin ağzını yırtarım. Benim oğlum Almanya'dan şerefiyle gelmiştir. Başlık parası, gelinli, anasına misker hediyesi ki tarhana çorbası bile yapıyor. Daha ne olsun, senin kocan gibi, hıyarto gibi mapusta çürümüyor.
Benim erim şerefiyle mapusta yatıyor. Senin kocanı gebertmiştir. Kanını öcünü almıştır. Bundan büyük şeref mi olur? Senin oğlun gibi başı önünde dolaşmıyor.
Hele kocan olacak o deyyus mahpustan çıksın, oğlum onun da... Sen hiç tasa etme. Aa, destur vermiştir. Yakında düğün var. Çatla patla sen. <laughs> Böyle kız kurusu gibi gebereceksin.
Kocam Sülo sizin bütün sülalenize yeter be. Hele mahpustan bir çıksın, Allah'tan başka bir şey dilemem. O düğününüzü başınıza yıkar inşallah.
Ağzından yel alsın, sabrımı tüketme benim.
Tükense ne olur be, kıçı kırık. İnşallah sen de benim gibi gerdeğe giremez.
Şimdi ben senin ağzına görürüm.
Selamın aleyküm.
Şuna bakın.
Almanya Fatihi.
Kusura bakmayın. Size layık değildir ama tatlı yiyek tatlı konuşalım.
Bu ne la?
Alaman şekeri, çikolata değiller. Bizim lokuma benziyor canım.
Ula getire getire bunları mı getirmişsin o? El alemin adamı markları çuvala koyup öyle getiriyor.
Ben başlık paramı toplamışım ya ona bakarım.
Bakalım sonra ne yapıyorsun?
Cano'yla evleneceğim.
Yahu herif aklını evlenmekle bozmuş. Ula ya sonra ha?
Keşke hiç dönmeseydi.
Ha ya.
Niye ki?
Niye değil bak.
Köylünün ağaya olan borcu gırtlağı aşmıştır.
Mahsul alamadık. Kuraklık belimizi büktü. Hayvanlar aç kaldı. Ağaya vermedik, bir bilmem nemiz kaldı.
Ha ya, gene de borçları ödeyemedik.
Ya bütün umudumuz sendin.
Hele ben bir Cano'yla evlenem, sonra düşünürüz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hemşerim buyur.
Sağ ol. Şenlik mi vardır?
He ya. Allah'ın izniyle Cano'yla evlenirim. Anlarsın ya. Ramocan!
Buyur ağa.
Ağaya benden bir çay demli olsun.
Oldu. Sağ olasın yeğenim.
Nereden gelip nereye gidersin?
Valla köyüme gelmişim.
Yapma ya, ben seni hiç tanımıyorum.
Uzaklardaydım kurban. 19 yıldır mahpustaydım. Af çıkmıştır, saldılar bizi.
Yapma ya, niye ki mahpustaydın?
Kan davası. Adam vurmuşum.
Ha, o zaman iyi etmişsin. Geberttin mi pezevengi?
Gebertmez miyim?
Helal olsun sana, yiğit herifmişsin. Ayıptır sorması, kimlerdensin dayı?
Hıyartolardan.
Ne?
Ne oldu? Sen kimlerdensin?
Davarolardan.
Ne?
Babamı vuran sülo alçağı sensin ha? Ula tam gelecek zamanı buldun. Allah'tan reva mı bu yaptığı?
Alçaklık senin sülalene mahsustur. Senin baban da benim dedeyi vurmuştur.
Senin deden de benim dedemin dedesini vurmuştur.
Vurmuştur ama niye? Dedenin dedesinin davarı yüzünden. Hıyar tarlamıza girmiş. Dedem de ne yapsın, çekmiş vurmuş hayvanı.
O zaman dedemgil ne yapmış? Sülalece tarlaya dalıp bütün hıyarları yemişler. Sonra da çekmiş silahını, dayamış dedenin alnına.
Biri mezara, biri mapusa.
Ha. Şimdi sıra bir hıyar toya gelmiştir. Para.
Neyin var kurban? Fena öksürürsün.
Mapus beni yedi bitirdi.
Silo! Ah, Silo! Ah Silom!
Ayşo!
Ah! Ah!
Ayşo!
Silom, hoş gelmişsen! Hep yolunu beklemişem! Erim yiğidim, aslanım! Kimse sana ilişmedi ya!
Kim ilişebilir bir hıyartuya?
Astır lan! Senin ilişilecek neyin kalmış ki?
Sağ salim döndün ya, hasretinden ölürüm!
Ben de dayanamıyorum Ayşo, hemen eve gidelim.
Olur.
Bana bak, sana sonra görüşürüz.
Dua et, Cano'yla düğünün vardır. Zaten 3 günlük ömrün kalmış.
Hadi.
Bu karı bu herifi benden önce öldürür, ben de kurtulurum.
Dur Sülo, dur!
Koş!
Ulan sen hapiste delendin mi lan?
Yürü ulan, koş!
Oh, ah, dur!
Koş!
Oh, bak Sülom, sen mahpusta aklını oynattın!
Evet, oynattım ama karısızlıktan. 19 yıldır bugünü beklerim.
<laughs> Seninle gerdeğe girmeden candırma alıp götürmüştür, kabahat benim mi?
Vakit kaybetme, konuşma ulan, yürü!
Yürü! Dur, ya! Deme la! Dur!
Malzemeye bak!
Ay, ay!